Çek.
3, 2, 1. Evet arkadaşlar, sizin verdiğiniz paralarla yüzme havuzu aldık. Allah sizden razı olsun. Tamam gel.
Bekle bekle dur. Trambolin oraya gitsene.
Merdivenden çık.
Buradan çıkılıyor mu? Atla.
Hazır mıyız? Ah.
Oha lan.
<laughs>
Oh.
Eymen niye bütün şapkaları aldın ya? Biz de alacaktık. Eymen.
Aa, osurdum. Hadi gidelim gidelim gidelim.
Eymen sesin gelmiyor. Gelin o kadar şey aldık, bir başlangıç yapalım lan.
Hemen niye tüm şapkaları aldın? <laughs> Amına kodum.
Beyler sesim geliyor mu?
Gel buraya, gel buraya.
Alo.
Oğlum kamera kimdi?
Ben de.
Hemen sesin geliyor bu arada. Çeksene oğlum. Bu ne lan?
Oğlum en başına ne zaman dönüyor bu? Basma basma.
<laughs> Bak böyle en başa gelebilirsin. <laughs> Beyler birimiz bununla böyle sürekli oynasın, beni çeksin böyle.
Tamam gel.
Ya bas ona sürekli.
Bas Yakup.
Bekle bir dakika.
Oh my god, tam durdur Tahir şimdi.
Tamam yeter yeter. %90'a kadar düştük, hadi gel.
Tamam, Yakup'la podcast yapalım şimdi bir de.
Evet.
Ama bak konuşun ha. Çekiyorum. 3, 2, 1.
Yakup Bey, global ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
<clears throat> Global olan tek şey 90 santimlik yarramdır.
Oo Yakup Efendi. <laughs> Hadi gidelim gidelim.
%83. Flash aldınız mı?
Lan flash almadık amına koy.
Boş ver.
Boş ver kelo. Alsana.
Ver kamerayı bana ver.
Ya ben tutacağım bu sefer.
Ya eşek ya.
O neydi lan?
Ya bu Tahir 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 Tahir.
Tahir çek şunu Tahir.
Çırpma men, çırpıcı men.
Çırpıcı adam.
Çırpıcı men geliyor, çırpıcı men.
Çek çek, birazcık daha çekin şunu.
Oğlum başka yaratıklar da çekelim. %80'deyiz. Çektim oğlum, çektim.
Durun.
Ama azıcık göreydim. Çek çek çek. Gel ileride buzul bir yer var.
Bu ne lan?
Tam kaybolmalık yere. Düşmeyin aşağı.
Biz buradan sonra bok buluruz bu arada şeyi.
Bence Tahir'i feda edersek çok izlenebiliriz. Beyler beyler beyler.
Eymen ne görüyor?
Çırpma men, çırpma men.
Oh! Oh!
O neydi? O!
Oh! Tahir öldü galiba.
Tahir nasıl öldü?
Oh gerizekalı.
Tahir burada deme ya.
Oh! Tahir aşağı mı düştü?
Ben buradayım, buradayım.
Ha tamam.
Buraya gelin buraya. Kaçmamız lazım acil beyler, bu bizi öldürür he.
Çırpma men nerede?
Çırpma men şuradan delikten girdi, gel. Orada. Değilmiş tam, gel bu tarafa gel.
Geldim.
Bak oksijen yeri olunca dönmeye başlayalım. Geldiğimiz yön burası.
Hayır değil.
Oh beyler, böcek adam böcek adam, çek bunu çek bunu.
Oh! Böcek adamı sakso, böcek adama sakso, böcek adama sakso.
Tek sıra gidiyoruz beyler. Tek sıra, tek sıra, tek sırayı bozmayalım. Öndeki pişik. Rahat dur abim.
Gel gel.
3 FPS oyunum var.
Biz buraya geri geldik.
Gel gel abi gel gel.
Daha %65 şarjı var.
O zaman çek her şeyi. Biz zaten çıkacağız şimdi yukarı.
Parkour man.
Çırpma burada olabilir ha.
Aa bu ne, bir şey var.
Ne var?
Aa şey var sandık.
Beyler uzun flashlight al bunu baba.
Ya o benim olsaydı. O. Ya her zaman kullanma onu oğlum, kalsın dur.
Ulan şarjını doldurabiliriz zaten her türlü. Yakup ölmedi sürece. Burası bol Kürdistan çıktık arkadaşlar, dönün arkaya.
Dur oğlum bekle.
Hadi ya.
Eşekler beni niye bırakıyorsun?
Gel gel.
Abi nereye gidiyorsunuz? Daha yarım oksijenimiz var zaten. Makine burada.
Burada hiçbir şey yok oğlum. Başka bir yöne gideceğiz. Yürü gel.
Lan oradan azıcık ilerlesek gelin bu tarafa gel.
Tahir aşağı flashlight tutun, çeksene şurayı. Aa aşağıda bir canavar var.
Ne?
Aşağıda canavar var. Bak şunu çek, şunu çek, şunu çek.
Nerede?
Tahir şunu çek.
Yakup arka, Yakup, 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 Yakup!
Altıma sıçtım orospu.
Arkadaşlar.
Yakup ne oldu biliyor musun? Küçük bir şey geldi kulağının dibinde bağırdı sana.
Kanka orada giden bir şey var.
Aa bir şey gidiyor. Gel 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 gel.
Koş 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 ona koş.
Vallahi şunu çek şunu.
Tahir gel gel. Nereye gitti lan o?
Beyler, beyler beni niye bırakıyorsunuz? Öleceğim.
Şurada şurada aşağıda aşağıda Tahir. Yürü yürü yürü.
Flash tut flash.
Beyler küçük.
Çek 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 şunu çek.
Aa ışık tutunca kaçıyor bu.
Çek. Tahir çek şunu.
Ha.
Hayır gel şuraya gel.
Çektim Eymen seni
Tahir niye?
Yakup onu çok kullanma.
çok çektim. Yakup ışık tut Yakup.
Aşağı gidiyor, koşun. Oh! Heh. Çek şunu çek. Koşun geliyor.
Ya mal Tahir aşağı düştü Yakup.
Adam geliyor. Oh kaçıyor.
O
Yardım edin. Yardım edin.
Tahir.
Yardım edin.
ya Tahir ya.
Oh,
Yakup ışık tut buna, ışık tut. Işık tutunca gidiyor.
Aşağı atlayın.
Ya ne atlayın, öleceğiz ama.
Lan
La aşağı atlasanıza beni burada tek bırakacaksınız.
Allah salak.
çıkma bul, yolunu bul.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Tahir ne kadar salak adamsın. Gel şuraya.
Gittiler. Adamlar gitti. Kahpeye bak ya. O ne lan? Uzun sıçayım. Oksijenim azaldı. Oğlum nerede bunlar ya? Aa, ananı satayım. Ne oluyor?
Oksijen yetmeyecek. Şurada makine ama.
Ya hayam.
Oğlum ne oldu amına koyayım?
Yakup belki alabilir bizim makinayı. Yakup! Tahir koş buraya, Yakup alsın bari. Yakup!
Şu git.
O kamerayı bulacağız ha.
Uyu.
Bir daha aynı yere gidersek buluruz.
Uyu artık. Şu flash'ı al.
Gelin bir şeyler alalım.
Allah'ın adamı şu flash'ı al.
Log light.
Adam akıllı şeyler al. Gözünü sevdiğim.
Old flashlight mı alayım yoksa şey mi alayım?
Ol al ol.
Old bizim zaten oğlum. Modern al.
Tamam.
Hayır oğlum, zaten paramız yok, modern ne?
Bir tane mi alayım? Kaç tane alayım?
Beyler. Ben yemek yemeye gideceğim, hadi hızlı.
Kaç tane alayım?
Al bir tane al.
Beyler fenerler gelmiyor.
Lan fener nerede?
Bence bozuk bu ama.
Ya biz yine kazıklandık ama.
Neyse beyler gelin hadi.
Ya ben sizin kafanıza sokayım.
Ya hayır ya. Bir de ben ne yaptım diyor birader. Aa beyler yaratık yaratık.
Oha direkt gitti gitti.
Aa ben gidiyorum, ben onu almaya, kamerayı almaya gidiyorum ben. Hiçbir şey umurumda değil şu an, ölürsem ölürüm.
Koş.
Allah belanı vermeye.
Oy! Bunun ağzı da neye benziyor Tahir? Lan beni bırakmayın.
Beyler kamera bende, kamera bende.
Aldım mı? Git onu bırak, gel gel.
Aldın mı onu?
Gel onu bırakalım gel. Gel baba.
Hayır hayır oğlum biraz çek lan, çek çek.
Çektim bunu zaten. %4'ü
Onun
Oğlum salak, gün biter gidersek, gün biter.
harcadım.
kanka şeye bırak diyor. Bunun içine bırak, içine.
Oğlum onun içine bıraksam ne değişecek, her türlü ölecek.
Kanka ölürsek kaybolmasın diye, anladın mı?
Kayboluyor oğlum, ne alaka? Hayır onun hepsinin şarjını bitirme onunla, gel burada dev gibi bir örümcek gitti daha demin. Onu...
Beni al, beni al.
Abi aşağıda inmek istemiyorum, o dev gibi yaratık şimdi alır avlar hepimizi.
Çek şunu Tahir biraz.
Ne yapıyorsun?
Gidelim şuradan ilerleyelim, gelin.
Burada dev bir örümcek vardı ama neyse. Hadi hayırlısı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gel gel.
Aa burada çek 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 şunu çek.
Beyler beyler beyler.
Şunu çek.
Işık tut ona, ışık tut, ışık tut.
Oy!
Işık tut.
Eymen'i aldı götürüyor.
Eymen yiyor.
Allah'ın belası, ben senden nasıl kurtulacağım ki? Beyler kendinizi kurtarın. Kaç Allah'ın salağı, gelme mal.
Oğlum bence ona bir şey atarsak kurtulacak o. Eymen öldün mü?
Ne oldu?
Kama bunun bir şey var mıydı?
Hayır yaratığı çektin mi bari?
Oğlum hepsini yerde harcadık. Yakup geliyor. İki tane.
Aa!
Hayır çekeceğine kaçsan Allah'ın salağı.
Hayır, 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 hayır.
Hayır kendini kurtar koş. Hayır kendini kurtar koş. Makinenin içinden çek. Hayır makinenin içinden çek. Makinenin içinden çek.
Ay.
Ta Yakup sana. Ta Yakup sana. Yakup sana ne oldu?
Nerede Yakup? Göremiyorum ben.
Oğlum kapat Steam'den şu mikrofonu ya.
Oğlum kapattım zaten.
Açıp açıp durmayın şunu.
Nerede? Arkadaşlar. Gideyim mi?
Hayır kamerayı eline alıp git bak, oradaki kamerayı boş bırakma yerdeki.
Biraz etrafı çek, yerdeki kamerayı al git.
Lan broken kamera diyor. Ben gidiyorum ya, yeter. Babam arıyor.
Hayır. Hayır, önünde yaratık var. Git git, her dört tarafın yaratık kaplı şu an, git.
Ben gidiyorum artık, yeter ya. Bence de.
Alo. Oo. Neredesiniz?
Buradayız Yakup.
İki tane var değil mi bu sefer?
Evet. Alın biriniz onu. Gelin ilk yeni olanı izleyelim.
Oy!
Tahir önünden çıktı ha.
Bunu tam kamera... Oğlum dur video durdur, şu
Beyler kamera ben kamera.
Onun
yan tarafta full ekranda izleyelim.
Gün biter gidersek gün biter. Kanka durdurmak diye bir şey yok ki.
kanka şeye bırak diyor.
Etkinliği izleriz.
Bunun içine. Tamam aynen diğer.
Neyse tamam.
Direkt şunu çek. Şunu çek.
Işık tut onu, ışık tut.
Oy!
Işık tut. Ya bak Allah'ın salağı aşağı düşecek şimdi.
Eymen'i aldı götürüyor.
He düşmedi lan.
Oğlum o bu değil.
Oy nasıl izleniyoruz?
Beyler kendinizi de kurtarın.
Bakayım.
Allah'ın salağı gelme mal.
Evet iyi izleniyoruz ha.
Belki.
Oğlum bence ona bir şey atarsak kurtulacak o. Evet bu arada ona bir şey atınca kurtuluyor. Hemen öldün mü?
Yakup geliyor. İki tane.
Beyler çok iyi izlenmiyoruz gibi ya.
Hayır! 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 Hayır!
Şerefsiz kendini çeke çeke koşmuş.
Kanka ben ölünce bayağı izlenmiş bu arada. Arkadan bağırdım ya.
Nerede Yakup? Göremedim.
Tamam şu an. Abi 1K izlensek mükemmel olur ha.
Tahir keşke birazcık daha çekseymişsin ya.
Oğlum bekledim, en son bayağı bir çektim işte ya. Ama dört taraf cidden çok yaratık vardı lan, korktum ya. Ölürsem. Tek attı çünkü oğlum, yakaladı bırakmıyor çünkü adam.
Hadi 1000 izlenmeye görelim bari.
Beni yakalasa bok yoluna giderdik.
1000 izlenme, 1000 izlenme, 1000 izlenme.
Hadi abin izlenmeye geçtik, okey çok iyi.
Tamam 1000. Tamam güzel. Şimdi bir dahakinde de 1000 izlenme geçersek. Oo.
Şuna bak oğlum. Palmiye fotoğrafı.
Abi 1100 olmaz mı be, hadi be.
Ah be olmadı.
Aga 1100 olmadı.
1150. Hadi gelin diğer
Neyse
Diğerini takın.
tarafta izleyelim.
tamam gelin abi, gelin abi.
Diğerini takın, geliyorum ben.
Geldiniz mi?
Evet arkadaşlar, sizin verdiğiniz paralarla yüzme havuzu aldık.
Oğlum Tahir nerede?
Allah sizden razı olsun.
Yakup Bey, global ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Global olan tek şey 90 santimlik yarrammış. Çek şunu Tahir.
Çırpma men, çırpıcı men.
Oğlum bu daha kötü lan. Bu daha kötü izleniyor eminim. Oh. Hayır öldü galiba.
Tahir nasıl öldü? Tahir burada değil mi?
Oh birisi değil.
Oh beyler, böcek adam, böcek adam çek.
Oh. Böcek adama sakso, böcek adama sakso.
Beyler, tek sıra, tek sıra, tek sırayı bozmayalım. Öndeki pişik. Rahat dur abim.
<laughs> Bak burada düşüyor bak sal.
Parkur man.
Çırpma men. Ay burası değil galiba.
Burası Kürdistan çıktı arkadaşlar. Dönün arkaya.
Oğlum bekle.
Tahir'e bak. Evin üstüne çıkmış Tahir'e bak.
Gel gel. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Yarım.
Salak ya o.
Şunu çek Tahir, şunu çek.
Dur.
Yakup arka. Şimdi düşüyor.
Altıma sıçtı orospu.
Arkadaşlar.
Bunun dibinde bağırdı sana.
Allah'ın salağı düşecek şimdi.
Allah şunu çek şunu.
<laughs> Tahir gel gel. Nereye gitti lan o?
Beyler beyler benim.
Oo düşecek baba. <laughs> Düştü o.
Lan!
Mal düştü ya.
Bak yukarıda bak, ben uşak tutacağım buna bak.
Beyler.
Ya mal Tahir. Hadi buraya 1000 olur mu?
Adam geliyor.
Yardım edin. Yardım edin.
Abi 900 oldu tamam, 1100 izlenmesi lazım öteki videonun.
Yardım edin.
Tamam 950.
Ya bin olur ya, bin olur mu?
Git la bul yolunu bul.
Ya Tahir ne kadar. Gel buraya gel.
Aa tamam 1000 oldu.
Hadi oğlum izlenelim.
Çok güzel. Tamam. Daha artarsa güzel. Artmasa da sıkıntı yok. Aa 1.1 oldu.
Makine ama.
Güzel güzel.
Yakup belki alabilir.
Daha var bu arada. Daha gideceğiz bu arada yolda.
Yakup. Hayır koş buraya, Yakup alsın bari.
Bekle şimdi küçük bir bücür gelecek şimdi.
Yakup.
Şu git.
1200 oldu lan.
Küçükle beraber koşuyorum. Ananı sağır oldum.